Estaizu billah. Ve la tubezzir tebzira. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn ve kâneşşeytânu li rabbihi kefûrâ. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu gereksiz yere saçıp savurma. Benim durumum iyidir, benim gücüm yeter, bana da koymaz diyerek saçıp savurma. Çünkü böylesine saçıp savuranlar şeytanların dostlarıdırlar. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür buyuruyor Mevlamız. Gereği olmadan harcama yapmak israftır. Bu da dinimizde haram kılınmıştır. İsraf bir nimeti gerektiğinden fazla kullanmak, telef etmek demektir. Nimetlerden unutmayın ki mahşer günü sorguya çekileceğiz. Nereye, nasıl harcanıldığının hesabını vereceğiz. Yeryüzündeki her nimet Allah Celle Celaluhu'nun aslında bize bir lütfudur. İnsana verilen her nimetin Allah rızasına uygun olarak kullanılması o nimete karşı bir ödevdir. Yani yaratana teşekkürdür, şükürdür. Yüce dinimiz İslamiyet, denizde, nehirde abdest alırken bile ölçülü olmayı emretmiş. Nasıl olsa denizin suyu çoktur deyip israf et dememiş. Nehir kenarında, göl kenarında olsanız bile israf etmeyin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Ebi Vakkas'ı abdest alırken görür. Der ki ya Sa'd, bu ne israftır? Sa'd radıyallahu anh der ki ya Resulallah, abdest almada da israf var mıdır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevaben, Naam ve in kunte ala nehri car. Evet, akıcı bir nehirde de olsa israf vardır dedi. Yeryüzündeki nimetler bütün mahlukat için verilmiş. Sadece bir şahsa münasır kılınmamıştır. Her insan o nimetlerden kendi ihtiyacı kadar kullanma hakkına sahiptir. Kendisinden fazla kullandıklarının israf olduğu, başkalarının da hakkı olduğunu bilmesi lazım. Rabbimiz ne diyor? وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِف۪ينَ. İsraf etmeyin. Bir de bir hüküm daha geliyor. Çünkü israf edenleri Allah sevmez. En'am suresi.
İnsan ölçülü hareket etmek zorundadır. Bu hem kendisi hem de toplum için zaruridir. Ölçülü davranışta bereket vardır. Diyor ya Efendimiz, "Kilu da'amekum yubarik lekum fih." Yiyeceğinizi ölçün ki berekete nail olasınız. Küçük rakamları belki az görüyoruz. Ama unutmayın, atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur demişler. Yiyeceğinizi ölçün ki berekete nail olsun. Yiyin, için, israf etmeyin. Allahü Teala yemeyin demiyor ki. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyebilirsin, içebilirsin ama israf etmeden. Çünkü bir hüküm daha, Allah israf edenleri sevmez. Yemede, içmede fazlalık da hem maddi hem de manevi olarak insana olumsuz tesir eder. Nasıl olsa yiyin için, israf etmiyorum, he ne bulursam yiyorum. Bu da haramdır. Ya hocam, bari yemeğe haram katmayın ya. Bırakın da doya doya yiyelim. Niye haram diyor Mevla? Çünkü sana verdiğim bedenin bunun fazlasını kaldırmaz. Mide fesadı geçiriyorsun. Ondan sonra sodalara dayanıyorsun. Değil mi? Bitki çaylarına dadanıyorsun. Yediğini eritebilmek için aslında kendine zulmediyorsun. Evet, yerken güzel. Bu şekilde hasta da oluyorsun. Fazla kiloların alınması, fazladan masrafa girilmesi, bedendeki hastalıklar hep israfın neticesindedir. Ölçüyü kaçıran insanlar bir daha kendilerini toparlamakta güçlük çekiyorlar. Bir kere ölçüyü kaçırdı mı artık devamı geliyor. Kul veşrab velbis ve tasaddak fi gayri israfi ve la mahyele. Ye, iç, sadaka ver, İsraf etmeden ve gururlanmadan. İnsan yemesinden, içmesinden, giyiminden kısmamalıdır. Ama israf da etmemelidir. Allah şunu da sevmiyor. Adama bir bakıyorsun paçoz gibi giyinmiş. Durumun var mı? Var. Zengin de bir adam ama gördüğün zaman sanki bir dilenci kıyafetinde. Paspal bir şekilde. Veya aynı şekilde hanımı paspaye bir şekilde geziyor. Hayır, Allah bunu da sevmiyor. Kulum, ben sana nimet verdim, bunu üzerinde görmek isterim. Evinle, arabanla, giyiniminle ama israf etmeden. Koltuk takımın daha yeni, ben bunu beğenmedim, bir daha alayım. Tabak çanakların iş görüyor, bunu beğenmedim, bir daha başkasını da alayım. Para var ya, gıdıklıyor. Harcaması lazım.
Gösteriş için yapılan harcamalar da israftır buyuruyor. Yavuz Sultan Selim Han giyim kuşam konusunda öyle sadelikten hoşlanırdı ki lüks ve israfa kaçan o süslü giyinmekten hiç hoşlanmazdı. Bir gün oğlu Şehzade Süleyman huzura böyle pek süslü parlak elbiseler giyinmiş şekilde geliyor. Pahalı mücevherler takınmış halde giriyor. Bu sadelikten uzak, bu süslü giyinimini gören Yavuz Sultan Selim Hazretleri ona şöyle diyor. Sen böyle giyinirsen anan ne giyinsin Süleyman diyor. Anana takacak zinet bırakmamışsın diyor. Bu uyarıdan sonra Şehzade Süleyman sade ve normal giyinmeye başlamış. Gösteriş için nice israflar yapılıyor. Erkeklerin kulağında küpeler, kaşlarına almalar, daracık pantolonlar bedenlerine yapılmış. Bakıyorsun böyle dışarıdan kardeşim erkek ya da bir abi ama kalçası her bir yeri meydanda. Neyi pazarlıyorsun? Utanmıyor musun bu kadar daracık giyiniminle? Bir paçası var bileğinden yukarıya. Moda diye diye aldık cehennemden bir oda. İşte Sultan Selim diyor ya, sen böyle giyinirsen anan ne giyinsin Süleyman? Anana takacak zinet bırakmamışsın diyor. Bediüzzaman Hazretleri gösteriş sebeplerini sıralıyor. Birinci sebep zaaf-ı imandır. İman zayıflığı. Eğer bir insan gösteriş yapıyorsa, israf ediyorsa bunun için iman zayıflığıdır. Allah'ı düşünmeyen sebaba prestij eder diyor. Yani sebepleri haddinden fazla sever ki halklara hotfuruşluk, yani kendini beğendirmeye çalışmak, riyakarhane vaziyet alır, gösteriş yapar. İkinci sebep de hırsu temadır. Yani hırs, açgözlülük, birilerine kendini kanıtlamak, zaaf-ı fakr, o da zayıflık ve fakirliktir diyor. Bu noktada teveccühü nas, yani insanları kabul ederek yönelmesini celbeder. Adam mesela bir yere gidecek, iş alacak, ne yapıyor? Normal bir arabasıyla gitmiyor ama ve lakin daha lüks bir arabayla giderek kendini zengin gösteriyor. İşte bu adamın iman zayıflığıdır diyor. Çünkü rızkının bir araba vesilesiyle olacağını zannediyor. Üçüncü sebep de hırsı şöhret, şöhret hırsı. Hubbu cah, makam sevgisi, makam sahibi olmak, emsaline, benzerlerine üstün gelmek. İşte bunlara ulaşmak için de hırs yaparak israf ediyor. Ve bunların her biri iman zayıflığından kaynaklanıyor. Hz. İbrahim peygamber kendisinden nasihat isteyenlere ne dedi? İnsanlar dünya işleriyle meşgul oldukları zaman siz de ahiret işleriyle meşgul olun. Onlar dış görünüşlerini süsleriyle meşgul olduğu zaman siz de kalbinizin güzelleşmesiyle meşgul olun. Onlar bağ, bahçe, köşklerinin imarlarıyla meşgul olurlarsa siz de kabirlerin imarlarıyla meşgul olun. İnsanlar birbirlerinin ayıplarıyla meşgul olurlarsa siz de kendi ayıplarınızla meşgul olun.
Şu anda biz tam tersiyiz. Kendimiz değil, hep insanlarla hemhaliz. Düzenli hal, güzel yaşantı, itidal peygamberliğin 25 parçasından biridir aslında. Düzenli, tertipli, orta halli yaşamak Efendimizin ahlakındandır. İnsanın her davranışında ölçü olması lazım ki dinimiz ölçü veriyor. Dinimiz yeme içme konusunda da israfçı olmayı ne yapıyor? Bize nehyediyor. Olmayın diyor. İsraf etmeyin yerken içerken. Bir masa hazırlanıyor, kahvaltı tabağı neredeyse yarısı çöpe gidiyor. Ama sorsan sevdiklerimizle kahvaltıdayız. Ne oldu? İsraf ettin, haram işledin, sözde ailenin gönlünü alıyordun. O kadar yemek ne olacak? Ziyan edilen her nimetin, başa atılan her eşyanın mutlaka hesabının sorulacağını Rabbimiz beyan ediyor. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Siz o gün dünyadayken size verilmiş olan bütün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Her nimetten sorulacak. Ömürden, gençlikten, maldan, servetten hesap verilecek. Bunun için israftan kaçınmak, yerli yerince harcama yapmak gerekir. En güzel nimet olan gıdaların israfından sakınmak gerekir hanımlar. Buzdolaplarınızda nimetleri çürütmeyin. Az yapın, öz yapın, gerekirse her zaman yapın. İnnekum la tedrûne fî eyyi da'âmikumul bereke. Efendimiz diyor ki yemek kabını sıyırmayı emrediyor. Yemeğin hangi parçasında bereket olduğunu siz bilemezsiniz. Diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yemeğin hangi parçasında bereket olduğunu bilemezsiniz demişti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İran şahlarından biri, işinin ehli, uzman bir hekimi Müslümanlara sağlık hizmeti vermek için Medine'ye gönderiyor. Peygamber Efendimizin yanına gönderiyor. Doktor Medine'de birkaç yıl kalmasına rağmen kimse kendisine tedavi için başvurmuyor. Kimse derdi için ondan ilaç istemiyor. Tabi bu durumdan sıkılınca hekim bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkarak üzüntüsünü dile getiriyor. Ey yüce peygamber diyor, Şahım beni buraya halkınızın hastalıklarını tedavi için gönderdi ama halbuki aradan geçen bunca zamana rağmen kimse bana başvurmadı. Acaba yaptığım işi mi beğenmiyorlar? Beni mi beğenmediler? Bir ayrı gayrım mı var? Burada işsiz, güçsüz, bomboş kaldım. Bana verilen görevi yerine getiremedim diyor.
Hekimin bu sözleri üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Ya hekim, halkımızın bazı adetleri vardır. Birincisi, iyice acıkmadan sofraya oturmazlar. İkincisi de henüz doymamışken sofradan kalkarlar. Doktor başını sallayarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı doğruladı. Doğru söyledin dedi. İşte sağlığın temeli budur dedi. Hekim gereken hürmeti göstererek ülkesine dönüyor. Her eşyanın, her varlığın yerli yerinde kullanılması, israf edilip heder olmaması dinin emridir. Bedendeki organlarımız da heder oluyor aslında. Fazladan kullanıyoruz çünkü onları. Alain diyor ki, bir insan yerde bir iğne görüp de eğilip almazsa, bütün uygarlığa karşı ihanet etmiş olur. Bir iğnenin üretiminde binlerce insanın alın teri, göz nuru, el emeği vardır. İnsan düşünmeli, ne olacak benim malım? Böyle değil, böyle düşünmeyeceksin. Ne olacak benim malım dememelisin. Onda bütün insanlığın bir emeği olduğunu hesap etmelisin. Hiçbir şeyi küçümseyemezsin. İsrafta fayda olmaz ama tasarrufta nice faydalar elde edilir. Hani atasözümüzde bir öğüt var ya, bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır, bir at bir yiğidi kurtarır, bir yiğit bir vatanı kurtarır. Ne güzel demişler değil mi? Bir mıhtan ne olur ki, bir naldan ne olur ki dememişler. Sadi Şirazi ne güzel uyarıyor. Parlak bir günde gündüz vakti evinde ışık yakan bir ahmağı çok geçmeden görürsün ki kendine koyacak yağ bulamayacak. Kandiline koyamaz o yağını. Bulamayacak. Bak, gündüz vakti. Odalarımızda ışıklar yanıyor, 3-5 odanın ışığı yanıyor. Kapatın bunları. Bunları devamlı kapatın diyen adama da cimri diyorlar şimdi. Yahu bunun cimrilikle ne alakası var? Bomboş yanıyor orada. Ne gerek var? Basit insanlar sahip oldukları nimetin kıymetini elden çıkmadan bilmezler. Elden çıkar, çıktıktan sonra ah vah eder. Elden çıkan nimet bir daha geri gelir mi? Nimet eldeyken kıymetini bilmeli, israf etmemeli. Çelik sanayi deyince akla gelen İsviçre'de zaman zaman radyo ve televizyonlarda şu haber duyulurmuş. Okumadığınız, ilgilenmediğiniz, kullanmadığınız ne kadar dergi, gazete, kitap, kağıt, ambalaj, hatta bir ilaç, ne diyorlar, prospektüsü mü diyorlar? O da olsa kapınızın önüne koyun. Şu tarihte, şu saatte adamlarımız gelecek, alacaklar. İsviçre'nin kalkınmasına yardımcı olun diyor. Fazla ağaç ziyanına engel olun. Ya, adamlar bu şekilde kıymet biliyorlar. Nasıl şu an İsviçre? Hı?
Herkesin gitmek istediği bir yer aslında, yerleşim olarak. Bir otelin lavabosunda aynanın yanında ilginç bir yazı varmış adamların. Lütfen tıraştan sonra jiletinizi çöpe atmayın. Yanda bir kutu var, oraya bırakın. Bir tek jiletle dahi olsa İsveç çelik sanayisine yardımcı olun diyor. İleri milletler israfı önledikleri için, tasarruf yaptıkları için, ölçülü davrandıkları için dünya pazarlarına açıldılar. Japonlar neden ileride? Zamanın başbakanı meclisi topluyor, kürsüye çıkıyor. Durumu olanca açıklığıyla, tehlikeleriyle anlatıyor ve ne diyor? Şu andan itibaren diyor, Tanrı şahidim olsun ki Japonların borçları son kuruşuna kadar ödenmeden pirinçten başka bir şey yemeyeceğim diyor. Kim diyor bunu? Zamanın başbakanı. Şu üstümdeki elbiseden başka elbise giymeyeceğim diyor. Ve adam dediklerini de yapıyor. En üstten en alta bir kaçınma kampanyası açılıyor. Japon bütün borçlarını ödüyor. Bu durum toplumun da bütün kesimlerini tek istisna olmadan kapsıyor. Ama bugün sen herhangi bir israftan kaçınmadan halkına kemer sık diyeceksin. Doğruları anlatmak lazım değil mi? Kişilerin manevi seviyeleri, bu nispette hassasiyetleri de değişir. Şeraitte ve aynı zamanda bakıldığı zaman dinimizde doyduktan sonra yemek israftır. Tarikate bakıyorsun, doyuncaya kadar yemek israftır. Hakikate bakıyorsun, kifayet miktarını Allah'ın huzurundan gafil olarak yemek israftır. Vazgeçeceksin bu sevgiden. Az yiyeceksin, ölçülü yiyeceksin, miden de küçülecek. Ondan sonra ne olacak? Olacak olan şu ki, hem bereketleneceksin, hem de birilerine muhtaç olmayacaksın. Evet ve aynı zamanda Allah indinde iyiliklerden sayılmıştır israf etmemek. Her şeyin iyiliğini anlamak için bir ölçü vardır. İyi veya en iyi. Bu ölçüye vurgulanarak aşılır. Altının saf olanını anlamak, ayarını belirlemek için bir mihenk var değil mi? O mihenge tutularak altının has olanı anlaşılır. Müminler hayırlı insanlardır. İnançları sebebiyle kıymet kazanmışlardır. Diğer insanlardan imanları sayesinde farklı olmuşlar, değer kazanmışlar. Hayırlı bir insan olmanın, en hayırlı mümin olmanın ölçüsü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum hulukan ve hiyârukum hiyârukum lisani vahum.
Müminlerin iman yönünden en mükemmel olanları ahlak yönüyle en iyi olanlarıdır. Hayırlı olanlarınız hanımlarına karşı hayırlı olanlardır. Hayırlı insan olmanın ölçüsü hanımına, çoluk çocuğuna ve bütün ev halkına karşı şefkatle, güler yüzle, iyi ve güzel davranışlarla bir hal sergilemektir. İnsanın iyilik ölçüsü erkeklerde hanımlarına karşı davranışına bağlıdır. Ben güzel bir adamım. Hanımına ne kadar güzel davrandığına bağlı bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ev halkına ve hanımlarına karşı çok merhametli, çok şefkat dolu, güler yüzlü, müsamahalı, hoşgörülü, toleranslı, mübarek yüzünde hanımlarına, ev halkına huzur, sevinç, güven, mutluluk bahşeden bir sima olurdu. Efendimiz evine geldiklerinde hanımları, hatta bütün ev halkı neşe ve sevince ererlerdi. Çünkü Efendimiz çok müsamahalı, çok hoşgörülüydü. Onun bulunduğu aile yuvasında huzur ve gönül rahatlığından başka endişelenecek bir davranış asla bulunamazdı. Efendimiz örnek alan bir Müslüman, ailenin mutlu, mesut olmaması da düşünülebilir mi? Mümkün değil. Müminim, Müslümanım iddiasında bulunup da ben mutlu ve huzurlu değilim diyecek kişiler kusuru, hatayı kendi Müslümanlıklarında, imanın zayıflığında, ahlakın olumsuzluğunda arasınlar. Fakirlik ve yoksulluktan şikayet eden Müslüman bir aile baksın, örnek alsın ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ailesinden evde bir çorba bile, mesela bakıyorsun yoksul bir aile Efendimizin ailesinden daha var mıydı? Yoktu. Bazı zaman oldu ki aylar geçerdi, o mübarek evde bir çorba bile pişmezdi. Hatta bu zaman zarfında bir ateş bile yanmazdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o an 9 hanımından hiçbiri bu durumdan şikayetçi miydi? Değildi. Demek ki zenginlik mutluluk sebebi değildir. Mutluluk sebebi dindir, imandır, güzel ahlaktır. Ölçü böyle olduktan sonra bir Müslümanın evinde huzur, saadet olur. Peygamberini örnek alan müminin evi adeta cennet olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ev halkına, hanımlarına, ev işlerinde bile yardımcı olurdu. Onların gönüllerine sevinç, keyif, neşe, sürur katardı. Ama şu anda bir kişi yapsa kılıbık mısın diyorlar. Halbuki o adamın kalbi ılık. Kâne yekûnu fi hidmeti ehlihi fe izâ hazaratis salâtu haraca ile's-salâh diyor. Kim diyor? Ayşe validemiz. Ne diyor? Efendimizin ev hali değerli eşi Ayşe annemize sorulduğu zaman ailesinin hizmetinde bulunurdu. Namaz vakti gelince namaza giderdi derdi. Efendimizin canı gönülden hizmet etmek için sayısız insan vardı, sayısız. Birini çağırsa hizmet etmez miydi Efendimiz? Ederdi.
Hanımımın eli ne derler, soğuk sudan, sıcak sudan soğuk suya girmesin. Demez miydi Efendimiz? Diyebilirdi. Ama Efendimiz kendi işini kendisi görüyordu. Efendimizin ailesine nasıl yardım ettiğine dair ashabın da değişik rivayetleri vardır. Ayşe validemizin ailesine hizmet ederdi ifadesini hadis kaynaklarımıza baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakıyla ilgilenen alimlerimizin konuyla ilgilerini, bilgilerini öyle bir açmışlar ki bize. Diyor ki Efendimiz evinde kendi işlerini kendi görürdü. Evet, bu söz elbisenin söküklerini kendisi dikerdi. Ayakkabısını kendisi tamir ederdi. Devesini bağlayıp yemini verirdi. Çarşı pazardan aldıklarını kendisi taşırdı. Hatta Ebu Hureyre Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeki eşyasını taşımak için ısrar edince Efendimiz dedi ki eşyasını sahibinin taşıması daha uygundur. Vermedi, kendisi taşıdı. Efendimiz'i kendisine örnek alan Hazreti Ömer, Hazreti Ali Efendimiz halife oldukları yıllarda kendi evlerinin ihtiyaçlarını çarşı pazardan başkaları isteyince ya Ömer biz taşıyalım vermedi, kendileri alıp götürdü taşıdı. Hayrukum hayrukum le ehlihi ve ene hayrukum li ehlihi. Sizin hayırlınız ailesine hayırlı olanınızdır. Ben ise ailesine en hayırlı olanınızım diyor Efendimiz. Ve işte bu güzellikle israf etmeyi de bir araya getiren bir insan, etmemeyi düzeltiyorum, ne olacak? Mutlu olacak, bereketli olacak. Evlenirken ne diyorlar? Allah mutlu mesut eylesin, bereketli eylesin, kimseye muhtaç etmesin diyorlar, değil mi? Doğru mu? Doğru. Ama bu senin elinde işte. Tamam, sana bir dua edildi ama duanın icabet olunmasına sebeplerden biri de senin yaptıklarındır. Tabaktaki yemekler, ölçülü verelim, ben cömert adamım deyip de misafirin önüne olabildiğince dopdolu bir tabak koymanın manası var mı? Yok. Belki adam yiyemeyecek, belki sevemeyecek. Yani burada bir de zoraki bir şey var. Ama sorsan niye böyle yapıyorsun ablacığım? Ben cömert adamım diyor. Öyle misafirim geldi mi doysun. Tamam, yine doysun. Önce bir azar azar verelim. Zaten orada çeşit çok yapmışsınız. 3-5 çeşit yemek var. Azar azar verin, hepsini bir bitirsin. Baktın ki onu çok seviyor. Bu bellidir zaten. Adamın devamlı aynı tabaktan almasını gördüğün zaman bunu fark edersin. Kardeşim biraz daha getireyim mi? Bak çok var. Yengen çok yapmış. Biraz daha getireyim. Vallahi yer misin? Israr et. Biraz böyle ısrar edince zaten adam da çekinecek hali yok o durumdan sonra. Hadi tamam biraz daha getir. Ama yemeyecekse, tabağını da bitirmişse, yok kardeşim vallahi Allah razı olsun ben yemiyorum diyecektir.
Ama zoraki dayatıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Diğer yemekler kalıyor, yenmiyor. Çöpe gidiyor. Ben ne yapayım diyor, misafire ikram ettim diyor. Bunun arkasına sığınıyor. Az ver, öz ver ki kalan yemek pis olmasın. Bir de yemekleri az yapın. Bir yemek yapıp 3 gün aynı yemek üzerinde durursanız tabii imkanlar gereği. Eğer imkanı olmayan kardeşim varsa sözüm onlara değil. Rabbim onların da hanesini bereketlendirsin. Ama imkanı varken tembelliğe kaçıp bir yemeği 3 gün 4 gün yemek, bu da sağlığa zararlıdır. Bir yemeğin devamlı pişmesi. Anlaşıldı mı? Anlaşıldığını düşünüyorum. Evet, Yüce Rabbim hanenize bereket, hanenize huzur versin. Yemeğe başlamadan önce muhakkak tefekkür edin. Çocuklarınızı buna alıştırın. Evet çocuklar, yemek yiyeceğiz. Geçen de söyledim. Kaç çeşit var sayın bakalım. İşte bu kadar çeşit vermiş Allah Celle Celaluhu bize. Hani o Afrika yardımları yapıyorsunuz ya, onları da gösterin. Çocukların önünde sadece bir tabak yemek var. Üzerinde biraz et var, içecek var. Bak, bu çocuklar o bir tabak yemeği yemek için nasıl neşeleniyorlar. Ama Allah size kaç çeşit yemek vermiş. Ne yapmak lazım? Kızım, oğlum, teşekkür ederim demek lazım. Kime? Allah'ımıza. Şükürler olsun Allah'ım, bize çok güzel yemekler verdin. Ondan sonra başlayacak çocuk yemeğe. Şurada da hata yapıyoruz aslında. Çocuğun önüne bir tabak yemek koyuyor, annesi zorla onu yediriyor. Ondan sonra çocuğun midesi açılıyor. Açıldığı zaman bu sefer ayarı mayarı kaçıyor, kilolu, ne diyorlar ona? Obez. Bir çocuk haline geliyor. Ondan sonra da zayıflamalarıyla uğraşıyor. Çocuğu spora yazdırmaya çalışıyorlar. Yapası gelmiyor. Çocuk bir kere hantallaşmış. Evvelce spor aşkı da yok. Ağzından kısmaya çalışıyor. Diyet onu da beceremiyor. Huysuzlanıyor, mırıldanıyor. Yesin bari diyor. Can boğazdan gelir. Bu da çok yanlış bir cümle. Can boğazdan gelir. Canın boğazından gelecek. Artık o kadar yemiş ki. Bırakın. Yedi mi? Yedi. Yemedi mi? Biraz zorlayabilirsiniz. Şu tabak bitecek, sünnetlenecek ama ölçülü koyun. Daha da mı yemedi? Kaldırın yemeği. Bizimkisi abur cubura alışmış. Alıştırma. Bu senin elinde olan bir şey. Dönere alışmış, pizzaya alışmış, bilmem hamburgere alışmış. Yemek bu evladım. Yiyor musun, yemiyor musun? Yemiyorum. Sen bilirsin. Kaldır bakayım. O çocuk muhakkak acıkacak. Muhakkak acıkacak o çocuk. Acıktım diyecek. Evet, yemeğin dolapta duruyor. Getireyim mi? Yok getirme, sen bilirsin. Açlıktan ölmez, merak etme. Elbet gelecek o yemek. Elbet yiyecek.
Ama maalesef sözde anneyiz babayız kıyamıyoruz. Ne istersin oğlum? Bunu mu? Hemen alayım. İmkan var ya. Herif onu bir de cömertlik sayıyor. Cömertlik değil bu, senin yaptığın israftır. Yemek varken gidip dışarıdan yemek siparişi veriyorsun. Bir de sofradaki kırıntılar. Bu çok önemli. O sofradaki kırıntılar var ya, evin bereketidir. Hepsini böyle temizleyin, alışkanlık haline getirin. Her birinde ne sevaplar var. Bereketler var. Dedim ya, İbrahim Aleyhisselam o kırıntılar sebebiyle önüne önlük asarmış. Kırıntılar hep onun içine düşermiş. Ondan sonra yemekten sonra da onları yermiş. Bu vesileyle zengin olmuş. O yüzden kırıntılar önemli sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım.